Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok beklenen slime videosu geldi. Hafta sonu yapacaktık ama yasak vardı.
Slime.
Her yer kapalıydı, gidemezdik. O yüzden pazartesi günü. Şimdi arkadaşlar gittik az önce. Bir sürü. Bir dakika göstereceğim. Mahmut ver oradan. Şurada bir tane yarım var böyle. Tamamdır.
Tıraş köpüğü.
Böyle bir sürü tıraş köpüğümüz var. Kabımız falan var. Boraks. 2 gün önce falan hazırladım bunu erisin diye. Şimdi arkadaşlar birazcık da suyumuz var. Böyle açmak için falan görüyordum. Burada da boyalarımız var şimdi. Başlıyoruz. Mahmut gel biraz şöyle. Tamamdır arkadaşlar.
Evet, ilk önce hangisinden başlayacağız?
Şimdi bir dakika, boraksı falan her şeyi şunları kenara alalım.
Tutkalımız da var.
Tamamdır arkadaşlar. Şey de alayım. Tamam.
Pofuduk slime yapacağım ben.
İlk önce şuradan bir tane alıyorum ben. Birle başlayalım.
Ben de alayım.
Kaşığımı çıkartacağım.
Hepsini mi koyacağız?
Evet. Azıcık katacaksın.
Oha.
Bunun hepsini. Onları bakarız. Ayarlayacağım ben büyüklüğünü.
Şimdi bunların hepsini koyuyorum
Hayır bilmiyorum. Ben ayarlayacağım kıvamını. Şeyini falan. Büyüklüğünü.
ben. Tamam, ben de ayarlayacağım.
İstersen ben sana katabilirim.
Yok, ben kendim ayarlayacağım.
Katıyoruz. Ay. İlk bunu katıyorum.
Hepsini koyacağım ben. Tamam.
Tamam. Şimdi şu kapağını çıkartacağım bir.
Yok diyorlar. Hemen çıkar.
İlk bir bunu dökelim. Şöyle. İçindeki de dökülsün. Şöyle şu kapağı kenara alayım.
Bunu da döküyorum. Hadi dostum dökülsene.
Oo, çok güzel olacak arkadaşlar.
Tamam.
Şunu ben şöyle ters bırakacağım.
Daha koyuyorum.
Bu akacak. Sonra ben bunu kullanacağım.
Ben hala döküyorum.
İyice arkadaşlar katıyoruz.
Ay.
Yeah.
Tamam ya, bu kadar yeter bence, değil mi?
Tamamdır arkadaşlar. Bu kadar yeter. En son ekleme yaparız belki onlar birikince. Ben bir tane daha katacağım.
Arkadaşlar bunun ikinci partı da gelebilir. Bir tane daha mı katacağım?
Ben bir tane daha katacağım. Sen?
Tamam zaman. Hayır, şey slime videosu yapıyoruz.
Slime videosu yapıyoruz.
Slime videosu yapıyoruz. Hadi.
Şimdi arkadaşlar ben bunu çok katmayacağım.
İkinciyi koyuyoruz. Aynen.
Birazcık katacağım. Çok fazla değil. Büyüklüğünü ben ayarlayacağım.
Ala baksana.
Çok güzel olacak.
Ala baksana. Bir baloncuk çıkıyor bu.
Tamam, benim için bu kadar yeter bence.
Bak.
Evet anne.
Sizi izleyeceğiz.
Kendi telefonunda işin var mı?
Abla bak, abla abla
Ay Zeynep'in sesi geliyor ama.
Zeynep hiç ses yapma, koyacağım.
abla abla abla.
He?
Meryemleri izleyeceksin, tamam mı?
Bana bu kadar yeter bence. Çok katmayacağım. Arkadaşlar birazcık kaldı burada. Neyse önemli değil.
Ay bardak lazım anne.
Neyse. Şimdi Mahmut sen biraz daha katacak mısın?
Hayır. Aa, aynen.
Seninki az gibi oldu.
Tamam.
Biraz daha kat. Ama benimki daha geniş, daha kısa.
Allah hepsini kaçır.
Mahmut'unki daha şey. O zaman ikinci paketi hepsini yok çok hepsini değil.
Daha büyük. Tamam hepsini mi koyuyor?
Ben az bir şey daha katacağım.
Yok ya, ben hepsini koyacağım.
Durduramıyoruz. Hepsini katalım bence. Neyse bu kadar. Çok zorlamayacağım ben.
Aynen. Hem başka videoda yaparız ya.
Çıktığı kadar. Neyse. Başka zamanki de. Şunu bölüşelim mi? Bence gerek yok. Şu kadar bir şey kalmış. Gerek yok bence buna. Şimdi arkadaşlar bunu birazcık karıştırayım.
Bence var. Aa aynen yok. Ne karıştıracağım. Karış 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 karış.
Çok güzel olacak.
Evet. Hemen.
Şimdi.
Ya sus.
Zeynep sus. Zeynep bizi izliyor arkadaşlar, kuzenimiz. Neyse şimdi tıraş köpüğü. Yapma Mahmut. Ben ilk katacağım.
Hayır ben.
İlk ben. İlk ben. Oo! En sevdiğim kısım tıraş köpüğü kısmı. Daha ilk sıkış olduğu için daha şey galiba, bilmiyorum.
Zaten. Çalkala. Bak. İlk sıkıcı olduğu için o.
Oo! Çok güzel oluyor arkadaşlar.
<laughs> Kar gibi.
Göstereceğim en son içine.
Hadi ver bana. Lan.
Biraz daha ya. Oo! Bu kadar az bir şey.
Nasıl?
Şuraya. Tamamdır arkadaşlar. Çok katmayacağım. Çok katmayacağım dediğimi de göstereyim size. Verin. Bakın görmeniz lazım. Şimdi Mahmut katıyor. Ben sana katayım mı Mahmut, istediğin kadar? İki parmağım. Sıkıyor. Çok güzel arkadaşlar.
Ay parmağıma geldi. Ama iyi denemedim. Ya sus.
Zeynep sus ya. Bağırıyor ya. Neyse.
Zeynep, sesin çok komik.
Ay kaydım.
Oo, tamam yeter, çok katma, bozarsın.
İyice dur şunu alayım.
<laughs> Parmağıyla sıyırıyor orayı. Neyse.
Ay ben elimle böyle pofuduk yapmak istiyorum.
Tıraş köpüğü yok. İlk bir karıştıralım bir. Oo, bayağı güzel oluyor.
Wow, wow.
Oo, ilk defa böyle yapıyoruz ha. Çok böyle yapmazdık normalde.
Ay hiç tıraş köpüğü kullanmazdık eskiden.
Normalde bir öncekinde yapmıştık bir ara Zeyno'layla.
Ama o video değildi.
O kadar güzel değildi. Çok iyi oluyor.
Oo, dev pofuduk bir slime olacak.
Karıştı.
Slime hemen bozulmuştu önceki.
Ya sus!
Ya bir sus.
Bağırıyor ya.
Kapattım.
Niye kapattın?
Rahatsız ediyor.
Uy. Uy.
Arkadaşlar siz de rahatsız olmayın.
Şurayı katıyorum arkadaşlar ben. Mahmut iyice bir karıştırsın. Çok karıştırma. Çok şey yapma.
Tamam ben de kayacağım.
Kalan dibini katıyorum arkadaşlar.
Ben şundan biraz koydum. YouTuber imzası.
Hepsini kat, hepsini. Oo, Mahmut bayağı bırakmış arkadaşlar. Zula yapmış o. Ben de diyorum onunki neden az? Meğersem o bırakmış kendini.
Evet.
Oo.
Ben hala sıcak.
Şey diyeyim mi? Benim de burada var biraz.
Allah.
Güzel bir video oluyor işte bu.
Arkadaşlar Türk bayrağını suya atıyorlar.
Arkadaşlar istediğiniz videoları yorumlara bekliyoruz.
Arkadaşlar Lupo'yu denize atıyorlar. Sonra gidiyorlar Lupo diye kurtarıyorlar. Lupo Türkiye'de gitmeyecek, gitmeyecek, gitmeyecek diyorlar.
Reklam yapma. Telif yiyeceğiz sonra.
<laughs>
Reklam yapma. Reklam yok arkadaşlar. İşte ben karıştırıyorum biraz daha.
Hadi Abi sat sat.
Merve sessiz ol.
Silime.
Arkadan sesin geliyor.
Oo çok güzel.
Gel toplayayım birazcık. Topluyorum arkadaşlar Mahmut'un slime'ını.
Silime Ranger. Bunları mı yapalım? Yesim geldi.
Sence tıraş köpüğü katayım mı biraz daha?
Aynen.
Az bir şey. Çok istedim.
Kendine mi?
Az bir şey kendime katacağım, sonra sana katacağım.
Hayır ben kendim.
İp gibi çıkıyor. Ama çok güzel böyle metalik.
Tamam yeter yeter. Çok koyma. Yoksa daha
Dev yapacağım. Dev.
ben de. Arkadaşlar bunun kapağını bulduk. Dev pofuduk slime.
Evet, dev pofuduk slime yapıyoruz arkadaşlar.
Ben çalkalıyorum. Çalkalı çalkalı. Böyle daha güzel.
Neyse daha fazla katmayacağım. Çünkü kaptan taşıyacak gibi görmeniz lazım yani. Çok eğlenceli bir şey. Uy.
Ay çok fazla koydum ben.
Gel karıştırayım. Karıştırayım mı?
Karıştır.
Uy. Evet arkadaşlar yapma. Kendine katıyor, bir de bana da katıyor. Neyse.
Tamam.
Karıştırdık arkadaşlar. Akışkan bir kıvamı oldu. Şimdi buna şunu çek ortadan.
Boya koyuyoruz.
Aa evet, boya katıyoruz.
Boya.
<laughs> Ben unutmuşum o kısmı. Direkt boraks katacaktım.
Ben sarı koydum.
Sarı mı istiyorsun? Al. Ben ne koysam, ben ne koysam.
Kahverengi mi koysun ya? Kahverengi farklı. Ama yok.
Ben kırmızı koyacağım. Çok istedim.
Hadi ben koyuyorum. Tamam.
Koy. Zaten bu gittikçe pembe olacak benimki. Büyük bir ihtimalle. Koyuyoruz arkadaşlar boyamızı.
Fazla katma. Çok az da katmayalım. Rengi şey olmasın.
Ben full koyacağım, nedenini söylersen hani bayağı tıraş köpüğü koyduk ya.
Tam çok koyma. Çok koydun. Çok koydun. Tamam Mahmut. Sıktıkça geliyor.
Tamam.
Benimki bu kadar yeter. Kapatıyorum ben. Tamam Mahmut, yeter yeter. Yeter.
Tamam.
Bozacaksın. Şimdi karıştırayım ben. Bir şey değil mi?
Hemen alıyorum.
Çok güzel oluyor. Göstereyim ilk bir benimkini.
Benimkini göster. Neden?
Şöyle boya kattım. Mahmut da böyle arkadaşlar. Karıştıralım. Mahmut şey iksir yapar gibi karıştırıyor arkadaşlar.
Turtamız hazır.
Ne oluyor? Aç aç.
Zeynep sesini kapat.
Tamam.
Şimdi boya koyduk. Woo.
Karıştırıyorum arkadaşlar. Pembiş oluyor.
Benimki sarış.
Bir şey değil mi arkadaşlar? Çok iyi oluyor. Göstereceğim en son.
Aa, Zeynep kapattı.
Alıyor alıyor.
Çok pofuduk oluyor benimki.
Ay benimki de. <laughs> Şeker gibi. Mahmut ver seninkini tam karıştırayım, olmamış. Gel sen benimkini karıştır.
Aa.
Arkadaşlar Mahmut'a yardım ediyorum. Çünkü o tam yapmayı şey yapamıyor. Oo.
Çünkü çok güzel olmuş. Oha arkadaşlar baksanıza. Bu videodan sonra siz de YouTube kanalı açın, siz de yapın.
Abla ben de yapayım.
<laughs>
Bu videoyu izleyenler hep slime olacak biliyorum. <laughs> Oha lan.
Mahmut'unki önce böyle değildi, ben yaptım.
Ben slime'ın ismini limon koyacağım.
Ben de pamuk şeker koyacağım. <laughs> Az bir şey daha kattım Mahmut'a.
Yok, sarılı koyacağım.
Abim de elmalı koyacak.
Sarılı.
Ablam da
<laughs>
Titretir zaman.
Neyse al sen kendinkini, ben kendiminkini. Arkadaşlar full, bir de ben açık değil koyu kırmızı koydum.
Ben bir tane daha renk koyacağım.
Hayır ya, bozarsın rengini.
Arkadaşlar baksanıza.
Ben olsam başka.
ben de
Ben artık ellerimle yapacağım.
Hayır dur. Şey katacağız öyle.
Ne?
Tamam bir dakika Merveciğim. Boraks katacağız. Birazcık kıvamını getirdikten sonra elimizle yapacağız.
Hani şimdi Burak yapacağız değil mi?
Hayır dur. Az bir şey daha yapacağım.
Benim Burak'ım bitti.
O boraks değil. Slime jeli.
Hı.
Neyse önemli değil.
Hı.
Arkadaşlar şimdi.
Boraks.
Hay su. Aa, birazcık suyla açalım bence. Suyumuz nerede?
Aynen. Orada.
Aa telefonu çek. Tamamdır arkadaşlar Mahmut.
İlk ben koyacağım.
Az bir şey ver sen çok koyarsın. Arkadaşlar Mahmut bir şey abarttı mı abartıyor.
Hı. Bu kadar.
Çok değil zaten. Hafif açmak için o da.
Hemen direkt açıldı.
Böyle fazla kıvamı olmasın. Şimdi arkadaşlar sıra geldi en güzel kısma. Suyunu da karıştırdık. Hafif de açtık.
Abla ben şimdi bana da.
Şimdi Merveciğim yapalım, sonra sana da vereceğiz biraz.
Aynen.
Şimdi diyor ki bana da slime verin, bana da.
Ama birimiz vereceğiz. Yoksa Merve karıştırır.
Birazcık kattım.
Ben de koyacağım.
Çok katma bak.
Lan.
Kıvamı fazla olur. Karıştır onu ilk bir biraz.
Arkadaşlar onu koyunca biliyorsunuz ki hemen oluyor.
Biz bir de önce küçük küçük slime'lar yapıyorduk böyle. Şundan. Minnak minnak yapıp yapıp oynuyorduk. Hepsi kayboluyordu.
Evet.
Çok.
Ay benim elim yoruldu. Oo, ben artık ellerimi yapacağım.
Hayır daha değil. İnşallah oluyor.
Ay vallahi ben abla ben artık
Bence biraz daha katalım. Ya Mahmut ben dediğimde
oh, senin direkt kaşık battı. Ya saç saç.
o saç değil ya. O şey plastiğin şeyi.
Ne?
Saç diyor ya. Mahmut gel biraz kameraya gözük. Ah parmağım. Parmağımı çıkardın.
Arkadaşlar bakın. Benim pofuduk slime.
Bir dakika önümü açmak istiyorum. Çok önüm bir şeylerle doldu.
Abla şu an oynamak istiyorum.
Dur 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 daha değil. İyice bir kabını temizlesin bir. Boyum yetmiyor şeye. <laughs>
Oldu mu abla? Slime.
Bir dakika Merveciğim.
Çok güzel oluyor.
Mahmut'a bir bakayım. Oo, Mahmut'unki daha değil. Biraz daha katacağız arkadaşlar.
Ama nasıl kayıyor kendini?
Abur cubur yemeği.
Aa, Allah kapak gidiyor. Ben gidiyorum.
Geliyor.
15 dakika olmuştu.
16 oldu. Yok 15'miş. Yapma bir dur bir. Arkadaşlar biz yapıp gelelim slime'larımızı, uzun sürecek gibi.
Mi?
Evet arkadaşlar şimdi bayası oldu. Mahmut açma.
Açarım sana. Ben artık elimle yapacağım.
Ses açıyor ya. Tamam elinle dalacaksın şimdi. Kaşığı temizle ilk bir. Şu şekilde arkadaşlar kaşıktan alıyor.
Oo. Aldım. Aldım ben. Nereye koyacağım? Oo.
Kaşığı kenara koy. İlk birazcık katalım.
Ha. Ben direkt oynamaya daldım.
Dur. Dur tam olmadı. Ama karıştıracağız.
Elimle mi yapacağım?
Tek elinle yapacaktın ya. Bir elinle kapı tutacaktın.
Ben çok... Oo, çok güzel.
Ben de.
Ya Merve dur dur.
Ay.
Ya bir git.
Ben de sileyim.
Ya videomuz bitsin. Hayır. Ben sana mı yapıyorum? İyice boraks. Bayağı sıkıyorum. Mahmut gel. Mahmut sen zaten yapmayı bilmiyorsun ki. Boş boşa soktun ellerini. Sokacağım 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 diyordu. İşte soktu ellerini. İyi.
Daha büyük kaba olsaydı daha rahat yapardım.
Mahmut ney zaten en büyük kapı sen aldın.
Ama daha büyük olsaydı.
Gittin ellerini batırdın.
Vay. Çok rahat.
Ya Mahmut ne yapıyorsun?
Ama çok rahat dedim.
Ya arkadaşlar en iyisi biz slime'ları halledelim. Yapalım gelelim anca. Çünkü birazcık zorlanacağız.
Çünkü bu silahlar var.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar birazcık zorlu. Aa!
Pardon.
Birazcık zorlu süreçlerden sonra slime'ım oldu.
Benim de.
Mahmut'unkini ben yaptım. Elle takıldı çünkü.
Çek.
Ama gayet güzel oldu. Şimdi çıkartıyoruz kabından.
Şimdi bana mı yapıyorsun?
Oo.
Dur Merve. Oturalım.
Nasıl oldum ya?
Dur Merve.
Vay.
Çok güzel.
Dur ablacığım.
Duydunuz mu? Ama.
Şunu alalım bir. Senin slime'ın.
<laughs> Abla bak.
Tamam dur ablacığım. Al sen bununla oyna.
İlk ben bir açacağım arkadaşlar. Bilmiyorum, kocaman oldu. Dev pofuduk bir slime.
Ama benimki küçük.
Ya Merve istedin verdim.
Videonun başlığı de pofuduk slime.
Bu küçük küçük.
Ya sonra daha büyük vereceğim. Şimdi videodayız.
Ama de güzelmiş.
Ay Merve senin eline yapışıyor.
Evet.
Mahmut ver. Sen git elini yıka. Şimdi oynama sonra. Uy, çok güzel oldu. Elim birazcık fazla sarılık kaldı. Önemli değil ama.
Oo, arkadaşlar slime yaptığımız için 20 dakika olacak.
Al. Bilmiyorum. Birazdan bitiririz zaten.
Yoksa hazır slime alsak direkt 2 dakikada biterdi.
Hı? Evet ya, güzel olmazdı. Ben kendi kıvamını kendim yapmak istiyorum böyle.
Ve onlar şu kadardı arkadaşlar.
Küçücük, küçücük bir de 5 lira falan.
Onlar şu kadar arkadaşlar. Ama bu bu kadar. Sen Allah bak.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Ay düştü.
Allah bak geçeceğiz. Sen eline balon al.
Şöyle koy. Şimdi sen benimkiyle oyna, ben seninkiyle oynayayım mesela. Çok iyi.
Aa, benimki çok güzel.
Pofuduk ve böyle. Mesela Mahmut'unki bebek sarısı gibi bir şey oldu.
Abla ben de yapın. Abla ben de yapacağım.
Benimki de. Ya tamam Merve.
Ablamınki de bebek pembesi.
Bozma videoyu.
Oh. 20 dakika oldu.
Çok güzel oluyor.
Birazdan bitiririz.
Bak akacak.
Olur.
Arkadaşlar istediğiniz video fikirleri varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Ben de yapar.
Yoruma
Yapmazsa
Allah bu pembe.
açık olan bir videoya. Hı?
çok güzelmiş. Abla, abimki. Ve ablamki.
Bakın arkadaşlar.
Uy. Merve dur.
Pembik ama.
Yapışıyor eline.
Pembik ama.
Yani arkadaşlar böyle çok güzel oldu bence.
Tamam al pinki.
Şey yapayım mı son bir kez? Ver ve be. Aa! Ya ne yapıyorsun ya? Koyuyorum arkadaşlar. Koydum. Şimdi biraz açayım ilk bir.
Ben de.
Azıcık içine tıraş köpüğü katacağım. Sonra patlatacağım.
Şöyle ben de açtım.
Gördünüz mü? Kattım.
Ben de. Ya ben de.
Merve! Ne diyorum? Şimdi arkadaşlar ben bunu bohça gibi kapatacağım.
Ama artık ben de yapın ya.
Bohçem.
Artık ben de yapın.
Böyle üstünü kapatıyorum.
Artık ben de yapın.
Sen bizimkilerle oynayacaksın. Şimdi arkadaşlar kapattım. Ters döndürüyorum. Hiçbir şey olmamış gibi. Şöyle. Bakın.
Hadi yapın bana artık.
Kapatıyorum. Oo, şimdi bakın.
Artık ben de yapın.
Oo!
Allah hiçbir şey olmamış gibi yaptım.
Artık ben de yapın dedim.
Dur Merve.
Oo, sakin. Dev pofuduk slime.
Biraz bağırsak bağırsak oldu benimkiler. Anlamadım neden böyle olduğunu.
La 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 la.
Oy.
Kabımda birazcık yoğurayım bunu.
Benimki çok. Allah bu yaptım benim.
Yaparım. Hadi artık bana yapın. 20 dakikalar.
Allah 22 dakika oldu. Kabında ben yapacağım şimdi. Olur. Olur.
Arkadaşlar tamamdır. Benimki hazır. Başka da bir şey katmayacağım. Mam sen yine elini batırdın. Bırak.
Ay çok güzelmiş.
O tıraş köpüğü.
Elleme diyorum Merveciğim.
Ama çok güzel.
Videodan sonra ben sana vereceğim. Bir saattir seninle uğraşıyorum ha.
Ve ben
Ya hayır Mahmut sen de yapamıyorsun. Git ellerini yıka.
yaparım. Ver.
Bozuyor ya.
Ver.
Hayır.
Ver, elinde senin pembe var. Ver.
Pembe yok.
Ver.
Ben değdirmiyorum onları.
Ya ver.
Ya o slime eline değerse şimdi şey olur.
Ne?
Bozulur. Kıvamı aldı zaten. Çok iyi oldu. Ablacığım Allah aşkına gel.
Hadi kenara çektim.
Ne?
Mahmut'unki arkadaşlar böyle oldu.
Kenar.
Benimki de böyle oldu. Bugünlük videomuz bu kadar.
Evet.
Biraz uğraşlı oldu.
Çünkü o çok zor.
Başka istediğiniz video fikirleri varsa arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bildirim ve zilleri açın.
Ama Muhammed pembe şey siyah istiyordu.
Ve arkadaşlar bildirim ve zilleri açın.
Ve çok güzel.
Merve dur bir konuşuyorum. Bildirim ve zilleri açın arkadaşlar.
Ha.
Beğenin videolarımızı ve daha çok video fikirleriniz için yorumlara bekliyoruz.
Tamam. Hadi bay bay.